Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olup MEBİ ve OGM materyal sitelerinde yayımlanan 2025-2026 YKS denemeleri TYT 4. deneme matematik sorularını çözüyoruz. 4. soruda kaldık. Hocam tamamı nerede? Arkadaşlar parçalar halinde çözüyorum. Oynatma listesi linki buraya koyuyorum. Videonun açıklamalar kısmında da var link. O linke tıkladığınızda oynatma listesi çıkıyor. Ve oynatma listesinde hem bu testin hem de daha önceki ve daha sonraki tüm testlerin arkadaşlar matematik, fizik çözümlerini bulabilirsiniz. Aynı zamanda AYT'leri de çözüyorum. Aynı oynatma listesinde AYT'lerin de tamamının çözümünü bulabilirsiniz. Niyetim tamamını çözmek. Yani diğer denemeleri de inşallah nasip olur. Arkadaşlar bunlar da kanalımdaki diğer oynatma listeleri çok işine yarar. Videonun sonunda bunları ayrıca sana açıklayacağım. Şöyle bir dondurup bakabilirsin. Çok işine yarar. Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Dördüncü soruyu okuyarak başlayalım. Bismillah. Der ki aşağıda 5 arkadaşın kutularında biriktirdikleri bilye miktarları hakkında bazı bilgiler verilmiştir. 1, 2, 3, 4. Bir tanesinde 30 tane varmış. Her bir arkadaşın biriktirdiği bilye sayısı birbirinden farklı ve en az 2 basamaklıdır. Löp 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 bir şeyler diyor. Bir bakalım neymiş? Buna göre en fazla bilye biriktiren kişi en az kaç bilye biriktirmiş olabilir? Şimdi sevgili arkadaşlar bunu irdeleyeceğiz. Bazı bilgiler veriyor. Şimdi önce şuna karar verelim. En fazla biriktirenin en az olması. Arkadaşlar bu durumda ne olacak? Diğerleri en çok almaya çalışacak. Alabilecekleri en çoğu alacak. Bu durumda da en çok alana en az kalacak. Peki okuyalım. Biriktirdiği bilye sayısı birbirinden farklı ve en az iki basamaklı. Güzel. En az bilye biriktiren kişi x tane biriktirmiştir. Arkadaşlar burada. Şimdi bak burada 30 taneyi gördüm. Teşekkür ediyoruz. En fazla biriktiren kişinin en az olması için diğerlerine en fazla diyecektim ya. X o zaman ne diyelim? 29 diyelim. Çünkü 30'dan küçük olacağı aşikar, alabileceği en büyük değer de 29. Bunu belirledik. Güzel. Diğer yandan 60'tan fazla bilye biriktiren iki kişi var. Arkadaşlar diğer iki kişiyi de 60'tan fazla kabul edelim. Şimdi bu arkadaşa en fazla kaç diyebiliriz? 59 deme, 60 de. Çünkü neden? 60'tan fazla bunlar. Bu 60 olabilir. Değil mi? Bak 60, 60'tan fazla bir şey değildir. Bunu da hallettim. 5 arkadaşın toplam bilye sayısı 320. Soru ortaya çıktı galiba değil mi? Şimdi şu üçünü toplayalım arkadaşlar. 90, 119 değil mi?
Evet, 119 artı Z artı T 320 olacak. Sevgili arkadaşlar, bu durumda şu arkadaşa kaç kalıyor? İkisinin toplamı 201 kalıyor. Ve birbirinden farklı, zaten ikisinin toplamını yapacağım. En çok alanı en az yapabilmek için bu iki arkadaşı da sevgili arkadaşlar 100 ve 101 diye dağıtırım. Çünkü bu en az bu durumda olur. 101 der, geçer giderim. Anlaştık. Harikulade. 5 numarayla devam edelim arkadaşlar. 5 numara gelir ve bize şöyle seslenir. Seslenir ama nasıl seslenir? M bir gerçek sayı olmak üzere. Büyük mutlak değer içerisinde m eksi 2 eksi mutlak değer içerisinde x eksi 5 eşittir 3 imiş. Denkleminin 3 farklı gerçek kökü vardır. Buna göre kökler toplamının m sayısına oranı nedir? Sevgili arkadaşlar, şimdi çözümü yapacağız. Çözümde zaten beklentimiz normalde 4 tanedir. Buradan 4 tane kök çıkar. Mutlağın içinde mutlak var zira. Ama 3 tane varmış. Bakalım ne olacak? Bir görelim bunu. Ekran şöyle bir gitti geldi değil mi? Güzel. Şimdi netleştirdim. Arkadaşlar, mutlak değerin sonucu 3 ise mutlak değerin içi ya artı 3'tür ya eksi 3. Yani m eksi 2 eksi mutlak değer x eksi 5 ya 3'tür değil mi? Ya da m eksi 2 eksi mutlak değer x eksi 5 eksi 3'tür. Şimdi bunları çözüyorum. Buradan x eksi 5 mutlak değeri sağa attığımda x eksi 5'in mutlak değeri eşittir. Eksi 2 karşıya, hayır bu buraya gittiği için bu buraya geldi. M burada var. 3 eksi 3 olarak geldi. Eksi 5. Tamam mı? Tamam. Arkadaşlar bak, burada da iki ihtimalim var. Neden? Mutlak değerin sonucu ya m eksi 5'tir ya da eksi m artı 5'tir. X eksi 5 eşittir m eksi 5 ya da x eksi 5 eşittir eksi m artı 5. Tamam mı? Tamam. Şimdi m cinsinden bulacağım. X eşittir eksi 5'lerle vedalaştım. X eşittir m. İlk bulduğum kök. Hatta buna x1 bile diyebilirsin. X2'yi de yazalım. Eksi m artı 10. Eksi 5 buraya gitti. Tamam mı? Tamam. Şimdi buradan iki tane adayımız daha var. Yine x eksi 5 mutlak değeri sağa attım. Sağa attım ama sola yazıyorum. Hiç merak etme. Eksi 3 buraya geldi. Burayı artı 1 yapar. M artı 1 olur. Yanlış yapmayalım. Dıbıdıp dıbıdıp. Tamam. Şimdi burada yine iki ihtimalim var. X eksi 5 ya m artı 1'dir ya da x eksi 5 eksi m eksi 1'dir. Ya artılısıdır ya eksilisidir. Hocam ne biliyorum bunun artı bunun eksi olduğunu? Arkadaşlar birinin birinin çarpmaya göre, toplamaya göre tersini, yani eksilisini alırsam bunu garanti altına almış oluyorum. Şimdi buradan x eşittir m artı 6.
Ki buna da x3 diyelim. Bu arkadaş da x eşittir eksi m. Bu buraya gitti, artı 4 oldu. Cepte mi cepte. Buna da m4, x4 diyelim. Bak dikkatini çekerim, 4 tane kökümüz var. Sevgili arkadaşlar bana 3 tane kök dememiş miydi? Aslında 3 farklı. Ha. 3 farklı. Normalde yine buna 4 kök denir de 3 farklı demek ki 2 tanesi aynı. Şimdi bu değerleri nasıl bulabilirim? Sevgili arkadaşlar bak hemen şuraya bakarsam m 5 olursa, m eşittir 5 olursa şuradaki köküm benim x eşittir m'den 5 olur. Buradaki de bak m 5 olduğu için x2 de 5 olur. Değil mi? 5 olduğu için. M'ye 5 dedim madem x3 11 olur. X4 de 5 olduğu için eksi 5 eksi 1 olur. Doğru mudur? Doğru. Bak bunu böyle fark ettim. 3 farklı kökü var. Evet haklıyız. Hocam bunu karambole mi buldun? Nasıl aldı? Deneyip yanılma. Sevgili arkadaşlar bak burada x eşittir m ya. Burada yerine yazarsam m yerine x yazsam bak x eşittir 5'i görüyorum zaten. Bu eşitlikten de bulabilirim. Dolayısıyla şimdi kökler toplamı bir tane alacağım şunları. Farklı kökler toplamı deseydi daha güzel olurmuş. 16, 15. M sayısını da 5 buldum. 15'in 5'e oranı da hepimizin bildiği üzere 3 yapar. Okey tomento. Nefissimo. Geldik 6 numaraya. Arkadaşlar 6 numara o da ne ya dedirtecek türden yine bir soru. Okuyalım. M ve N pozitif tam sayılar. Hülya çok güzel isim. Kendilerine selamlarımızı gönderelim. Bu mağazadan 7M artı N lira Türk lirası değerinde ürünler almıştır. Löbölöp löbölöp. Buna göre Hülya alışveriş sepetinden dıbıdıp liralık ürünü çıkardığında höbölöp löbölöp löp ifadelerin hangileri kalan tutara eşit olabilir? Şimdi sevgili arkadaşlar buradan yapacağımız işlemlerde ben M ve N değerlerini bulamam. Öyle gözüküyor. Okuyacağız zaten. Ama bir yaklaşım göstereceğiz. Şimdi 7M artı N'den 3M artı 5 liralık ürünü çıkarırsa kalan tutar tek sayı olur. Ha, tek çift sorusuymuş. Arkadaşlar bundan çıkartıyorum. Şimdi birinciyi şöyle çıkartayım sana. 3M artı 5N. Biliyorsun ben her zaman eksiği gördüm mü tedbirli davranırım. Başına eksiği yazarım. Arkadaşlar bu nedir? 7M artı 6N eksi 3M. Bak eksi hem buna çarpar hem buna eksi 5N. Dolayısıyla bu arkadaş ne oldu? Dıbıdıp dıbıdıp 4 tane M. Hobulop hobulop artı N. İşte sevgili arkadaşlar bu arkadaş neymiş? Tekmiş.
Şimdi buradan analiz yapacağız. Bu birinci analiz. İkinciye bakalım. Analiz yapıp M ve N'nin tek çift olduğunu anlamaya çalışacağız. Sonra da şurada o diğer analizimizi, çıkarımlarımızı sahaya süreceğiz. Eğer 2M artı N liralık bir ürünü eklerse toplam tutar çift oluyor. Ha, bu sefer ekleyeceğiz. 7 tane M artı 6 tane N artı 2M artı N eşittir. Toplayalım, 9 tane M. Doğru mudur? Doğrudur hocam. Bu da artı 7 tane N. Bu da çiftmiş. Yanlışlık yapmayalım. 9, 7. Güzel. Şimdi sevgili arkadaşlar işte dananın zırt dediği yere geliyoruz. Burada iyi davranmamız lazım. Peki bu çıkarımları nasıl yapabilirim? Şuradan bir şey çıkarma şansım yok ikincide. Çünkü bak tek tek olurlarsa tek artı tek çift olur. Çift artı çift olursa da yine çift olur. Şuraya bakıyorum. 4M'nin M ne olursa olsun çift olduğunu biliyorum. Çünkü 4 ile çarpılıyor. Burası çift bir sayı. Sonucun tek olması için N ne olmalı? Tek. Arkadaşlar N'yi tek olarak yakaladım. N tekmiş. Tamam mı? Tamam. Şimdi madem N tek, buraya yazdım. 7 ile teki çarparsam yine tek olur. Şimdi tekle neyi toplarsam çift olmalı? Tabii ki teki. Tekle tek toplamı çift olmalı. 9M'nin tek olabilmesi için de arkadaşlar M de tek olmalı. M'yi de tek bulduk. Sevgili arkadaşlar hayırlı olsun. M'yi N'yi bulduk. İkisi de tek sayıymış. Şimdi geldim şuraya. Şu kadarlık ürünü çıkarırsa. Şimdi arkadaşlar 7M artı 6N'den şuradaki gibi artık uzatmayacağım. Hemen çıkartıyorum. Eksi 4 tane M. Eksi 3 tane N. Hocam artıyı da eksi. Bak eksi buna çarpıyor. Buna çarpıyor. Artı 57. Biraz şey yapıyor sanki değil mi? 57'yi çıkarmam lazım gibi. Burada eksi 57'yi çıkardığı için artı 57 oluyor. Hoş sen bunu eksi 57 de yazsan soruyu çözersin. Çünkü toplama çıkarmada tek çift fark etmiyor ya. Şimdi bu arkadaşı analiz edelim. Dıbıdıp dıp. 7 taneden 3 tane çıktı. 3 tane M. 6 taneden 3 tane çıktı. Artı 3 tane N. Artı 57. Sevgili arkadaşlar gel bunu analiz edelim. Tek, tek. Tekle teki çarptım. Tek. Tekle teki çarptım. Tek. Tek bu arkadaşlar. Tekle teki topladım. Tek. Tekle teki topladım. Çift. Çiftle teki topladım. Durum tek oldu arkadaşlar. Yani şimdi bak M ve N değerlerini bulamadım ama sonucun tek sayı olduğunu biliyorum. Olabilir, eşit olabiliri de zaten bunlardan hangileri? Hangisi tek ise o olabilir. Çift olan kesin olamayacak. Heh, güzel. Şimdi arkadaşlar tek çek değil mi? Tekle teki çarptım. Şu arkadaş tek oldu. Tekle çifti topladım. Hop, bu arkadaş tek oldu.
Tutara eşit olabilir. Bu da tekti. Aldık bağrımıza bastık. Bu olabilir. Peki m kare n kare? Arkadaşlar bir sayının herhangi bir kuvveti, bak sıfır hariç, sıfıra her zaman dikkat edeceğim. Kuvvetleri arkadaşlar o arkadaşa bir etki etmez. Tabii ki pozitif olacak. Pozitif katları. Bu da tektir, bu da tektir. İnanmıyorsan tek sayıları 79 kere kendisiyle çarp. Tek artı tek çift olur. Çiftten bak 12'de çifttir. Çiftten çifti çıkarsam bu arkadaş çift olur. Bu sınıfta kalır. Bunu almayız. Çünkü tek istiyorum. Geldim bu arkadaşa. Tekle teki çarptım. Tek. Sonra teki çıkarttım. Tekten tek çıkarttım. Çift oldu. Bu arkadaş da tekti. Çiftle teki topladım. Tek. Bunu da aldık bağrımıza bastık. 1 ve 3'lü şıklarda arayıp bulduk. Anlaştık mı? Harikulade. Vallahi su gibi gitti bu kısımda arkadaşlar. Bunu da burada bırakalım. Üçlü gruplar halinde çözüyorum. Peki tamamını nerede bulacağız? Sevgili arkadaşlar videonun başında söyledim. Buraya koydum. Videonun açıklamalar kısmında da link var. O linke tıklıyorsunuz. Oynatma listesi çıkıyor. Oynatma listesinde hem bu dördüncü denemenin hem de tüm denemelerin arkadaşlar matematik, fizikleri sırasıyla düzenli bir şekilde karşında olacak sıralanmış haliyle. Aynı oynatma listesinde AYT'ler de var arkadaşlar. Niyetim tüm TYT, AYT'leri çözmek. İnşallah nefesimiz yeter. Diğer yandan kanalımdaki diğer oynatma listeleri, bunlar da çok kıymetlidir. Bak örneğin 3 adım deneme sınavları TYT, AYT. Deneme çözeceğim ben hocam diyorsan onlara bak. Yok konu çalışacağım diyorsan ki bunlar da efsane testlerdir MEB'in. Hepsinin de burada gördüklerinin konu anlatımlı çözümleri oynatma listeleri şeklinde yine sırasıyla kanalımda mevcuttur. Yeni müfredat da devam ediyor sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu kısmımızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.